Çık çık. Hadi şimdi, hadi şimdi böyle. Pıçı pıçı pıçı. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı.
Aa, telefonu geldi.
Köksüz ağacım benim. Köksüz ağacım benim. Ne olmuş bu kıza böyle? <laughs> Yapmışlar bu kıza böyle. Ha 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 yapmışlar kıza. Ha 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 yapmışlar bu kıza. Hay hay. Hay. <laughs> Ay. Oyun istiyor. <laughs> Kendi sıkıyor elini. Yakala kızı yakala. Yakala kızı yakalayın. Yakalayın bu kızı yakalayın. Yakalayın bu kızı yakalayın. Tutun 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 bu kızı. Bıraktım.
<laughs> Devam devam diyor <laughs> elini.
<laughs> Aynen. Oh ne güzel. Haydi. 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 <laughs> Benim misin? Tutun aferin parmağım.
Aynur'un elini mi yiyeceksin kızım?
Parmağımı değil parmağımı. Sen ne yapıyorsun kız? Ha, oyun mu istiyorsun benden? Ha, salyalı pis. Salyalı, salyalı, salyalı. Hadi kalk. Hop. Otur şimdi. Otur şimdi hadi. Otur. Aferin kızıma. Kalk. Aa, elimi değil, elimi değil. Kalk. Kalk kız. Hadi ayaklarını hadi. Hadi. Oh, oh, aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Seni maskara, seni maskara. <laughs> Doğru saldırıyor. <laughs> Hadi. Ne yapıyorsun kızım? Karnın mı acıktı? Ha? Karnın mı? Karnım acıktı. Karnım acıktı. Seni böyle bağlarım. Seni böyle bağlarım. Hiç görünce seni uyu bakayım. He? He? He?
Yanladı gidiyor. <laughs>
<laughs> Hoppa. Nereye? Bu elim kaldı, bu elim kaldı. Bak bu elim kaldı. Heh, bu elime bunu tut. Bu elime <laughs> tut. Ver. İdil. Gel. Gel. Hadi gel. Bu kız niye böyle olmuş? Bu kız niye böyle olmuş? Biz bu kıza böyle gittik minişleri niye bunu böyle miniş ne miniş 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 miniş. Çok mu sevdin? Kalk kalk. Ağzıma değil, elimi değil, elimi değil. Kalk. Hadi, hadi kızım. Hadi bir kay. Aferin. Hop. Oh. <laughs> Oh. Oh. Hoppa. Nereye gidiyorsun? <laughs> Köksüz aç. Dur.